Evet, yolun devamında İkra traktörün arkasına motor romorka geçmişti. Evet, çilek bahçesine geldik. Bakın arkadaşlar. Burası Bursa'da. Bu arada bilginiz olsun. Gelmek isteyenlere. Çok güzel bir yer. Çok güzel.
Oradaki parka gidelim mi?
Şimdi İkra'yı salıncakta
Arkadaşlar oradaki parka gidelim mi?
size birkaç çilek göstereyim. Eşim kova almaya gitti. Bakın çileklere.
Bakın burada çok çilek.
Şöyle göstereyim bakın.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Bir dakika.
Oradaki salıncağa parka gidelim mi? Hadi gelin.
Gideriz. Tabii ki gideriz.
Gelin arkadaşlar.
Bakın. Burası sera. İçeride domates de yetiştiriyorlar. İkra'nın mutluluğu. Burada çocuklar için çok güzel park, eğlence yeri var. Yemek de var bildiğim kadarıyla burada. Bunlar da poşette sera. Çilekler bakın. Torbalarda.
Arkadaşlar.
İkra'nın. <laughs> Şöyle göstereyim yalnız maşallah.
Arkadaşlar şimdi siz çilek mi yiyorsunuz? Orada park var, oraya gidelim mi arkadaşlar? Orada park var, gidelim hadi, gelin parka. Yine bir şey gördüm ben, gelin. Bak ne buldum arkadaşlar.
<gasps> Ay ay. İyi misin anneciğim? Hı hı. Tamam, bir şey yok bir tane. Gel burada kalpte otur, bir tane burada da göstereyim. Dizlerini silkele. Evet arkadaşlar bakın. Benim kızıma bakın. Çok dikkatli yürür müsün lütfen?
Arkadaşlar orada park var.
Evet.
Oraya gidelim mi?
Evet, üzüm bahçesi de var bakın. Devam.
Burada çilek bir tane var. Ama biz sonra çilek yapacağız değil mi anne?
Hı hı.
Çilek kapıda ilk bir şöyle bir şey gördüm ben. Orada biraz oynayalım. Babam kovanı getir. Hadi gelin. Hadi gelin. Şimdi.
Bakın kopar güzelce. Göster bakalım. Aa, çok güzel. Üfle.
Anne gel parka gidelim.
Geliyorum aşkım. Yalnız evet bakın. <laughs> Şöyle bir çocuklar için oyun parkı da var. Tabii bu yazın, yani şu an sezonu kapatmak üzere. Yazın burası daha canlı. İşte piknik alanı gibi oturma yerleri falan koyuyorlar. Şu an için böyle.
Arkadaşlar.
Otur ortasına. <laughs>
Arkadaşlar. Huy.
Sıkı tutun. Evet. Anam biraz gıcırdıyor. <laughs> Ürpertici ama olsun.
Parkta oynayacağım anne. Sonra sen gel durdur beni. Durdur, durdur.
Evet. Şimdi İkra burada elini dursun. Biz de biraz çilek toplayalım ve sonra videoya tekrar devam edelim.
Arkadaşlar. Anne ben çekiyorum.